Düzce iki bin yirmi bir yılının son günlerinde gerçekleştirilen İktisat ve Kalkınma Kongresi ile yeni bir yola girdi. Düzce tarihinde bir ilkin yaşatılmasının mimarı olan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, kongre ile tarım, turizm, ticaret ve sanayi başlıkları altında işlenen konular üzerinden yol haritasının oluşturulmaya başlanacağını söyledi. Başkan Özlü, Düzce Belediyesi'nin ev sahipliğinde Düzce Valiliği, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası ile Ekonomi Gazetecileri Derneği'nin destekleriyle düzenlenen kongrenin Düzce için bir ilk olduğunu yeniledi. Başkan Özlü konularında uzman panelistlerin de katılımlarıyla şehrin geleceğinin farklı bir perspektifte ele alındığını dile getirdi. Düzce'yi bir bütün olarak ele aldık. Bunu yaparken tamamen şeffaf davrandık sözleriyle açıklamalarını sürdüren Başkan Özlü, neler yapmamız, nasıl hareket etmemiz gerektiği noktasında iki gün boyunca panelistlerimizi dinledik. Dışarıdan gözlerin şehrimize bakışını da görmüş olduk. Bu çok önemli bir detaydı. Tüm paydaşlarımızın yanı sıra şehrin tüm dinamikleriyle birlikte bilimin ışığında geleceğin Düzce'sinin temellerini hep birlikte atacağız. Düzce'nin gelecek vizyonunu oluşturmak adına attığımız bu adımın devamı gelecek. Kongrenin sonuç bildirgesinin yayınlanmasının ardından hızlı şekilde uygulamaya geçeceğiz dediği kongre üzerinde durulan dört ana başlığın geleceğin Düzce'sine giden yolda büyük önem teşkil ettiğini paylaşan Başkan Özlü, tarım, turizm, ticaret ve sanayi başlıkları bir bakıma atacağımız adımlarla Düzce'nin kimliğinin de netleşmesine, Türkiye ölçeğinde asıl yerini almasına vesile olacak. Düzce'nin İstanbul ile Ankara arasında bir geçiş güzergahı olarak görülmesinden ziyade cazibe merkezi haline getirilmesine ön ayak olacağız. Bunu akıllı ve ekolojik tarım uygulamalarından, turizmin her alanında yapılacak planlamaya, sanayi ve ticaret ölçeğinde ise lojistik üssü manasında göstereceğimiz akılcı ve bilinçli uygulamalarla ortaya koyacağız. Kongrede ele aldığımız konu başlıkları altında potansiyeli en fazla olan il Düzce'dir. Biz kolaya değil, zor olana talibiz şeklinde konuştu. Kongrenin tamamlanması ile birlikte gerek yerel gerekse ulusal platformlarda birçok kesimden olumlu geri dönüşler alındığını sözlerine ekleyen Başkan Özlü, doğru olduğunu bildiğimiz yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Düzce için, şehrin geleceği için, çocuklarımıza ve gençlerimize daha yaşanılabilir bir Düzce bırakmak için başladığımız bu çalışmayı tamamlayacağız. İmkanlarımızı seferber ederek Düzce'yi ve içinde barındırdığı potansiyeli birçok konuda olduğu gibi aynı ölçekteki diğer iller için rol model olarak ortaya çıkartacağız ifadelerini kullandı.